Gel. Gel boncuğum gel. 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 Gel buraya. Kuyruk titretme bana gel. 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 Gel biraz. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam gel gel. Saatimi dağıtarım, yemeğimi de yerim diyor arkadaşlar. Bu böyle. Gel hadi. Bunun bir yüzünü görün, rahat bırakalım arkadaşlar. Şöyle bir yüzünü görün. Tamam, ye yemeğini. Gel gel. Gel burada bak gel. Gel. Git hadi git hadi git. Git kardeşinin yanına git. Git sen. Bunun bebekleri arkadaşlar bu ikisi de. Bu kızımızın. Bu çok sırnaşık bu var ya bu. Tamam. Tamam kızım. Tamam gel. Gitme oraya gel. Gel. Git hadi sen de yemek ye git. Git. Benimle ilgilenecek diye karnını doyurmuyor. Git yemeğini ye. Diğer siyah yavru biraz daha çekingen arkadaşlar. Bu siyah beyaz olan annesi gibi sosyal. Ama siyah çekingen, korkuyor. Bunda bir sorun yok. Uzaklaşalım, diğeri de gelsin yesin. Gel. Bakın arkadaşlar. Çocuklar buradalar. Gri burada. Bu süslümüz burada. Beyaz olanı görememiştik, hatırlıyorsunuz. Ama buralardaymış. Söylediğim gibi bazen arada kayboluyorlar, tekrar geliyorlar. Buraya bakın, buraya, buraya, buraya. Buraya bakın. Suları, kuru mamaları, hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Hiçbir şey kalmamış burada. Tekir de daha ileride. Seslenirsek gelir o da herhalde. Bana bakışlarına bakın. İstiyor hemen. Gel, gel, gel. Gel buraya gel. Gel. Gel kızım gel. Gel burada gel.
Tekir olan gelmedi hala. Suları da yok. Şu süt koydukları kabı su kabı yapalım. Şuna da kuru mama bırakalım. Şu su kabı olsun arkadaşlar. Suları tamam. Bakın bu burada. Gel. Gel inek gel. Ben buna inek diyorum arkadaşlar. Bu benim ineğim. Çok benziyor bakın. Doydun mu sen? Ha? Tekir olan gelmedi. Tekir daha ileride arkadaşlar. Onu gördüm. Ama daha ileriye gitmiş. Bir bakacağım nerede o. Bakın bu sefer de tekir olan gelmedi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen arada böyle sağa sola kaçışıyorlar, gelmiyorlar. Bugün de beyaz yerinde, siyah beyaz yerinde, diğeri yok. Bu grimizin de gözlerinde akıntı var. Buna da bir müdahale edeceğim şimdi. Bir anda oluşuyor arkadaşlar enfeksiyon. Bakın. Görüyor musunuz? Bir anda oluşuyor. Bunu bir temizleyelim gözünü şimdi. Bakın bu haline. Tamam. Gel gel, görmediler seni, gel. Tamam. Şimdi bir temizleyelim gözlerini. Bakın arkadaşlar. Bu da 10 dakika sonrası. Tamamen temizlendi ama gözlerini kısıyor. Bir problem yok. Bir sorun yok. Gel bana. Gel. Buraya bak. Gözlerini görsünler bak. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Bir problem yok. İltihap oluşuyor. Şurada biraz kalmış bakın. Şunu da sileceğiz.
Ay ne güzel yiyorlar, acıkmışlar.
Tamam. Tamam. Evet evet, acıkmışlar.
Yazık ya.
Yo, restoranlar da kapanınca ne yapsınlar? Bura kapandı, hepsi aç kaldı. Çocuklar hadi yiyin. Evet, bunlar da etkilendi her şeyden. Bunlar da yine arkadaşlar burada sürekli doyan kedilerdi ama restoranlar kapanınca aç kalanlar bunlar da. Bunlar normalde burada arkadaşlar genelde çağırdığım zaman 3-5 tane kedi geliyordu. Daha arkada da var. Şimdi onları beslemeye gideceğim de. Tenezzül bile etmiyorlardı çünkü restoranlarda yiyorlardı. Şimdi hepsi aç kaldı.
Bakın griyi bıraktım, kaçtı hemen. Onun için yapıyorum. Kendince biraz canı acıdı ama ben Tekir'e bir daha bakacağım arkadaşlar ya. Onun gelmesi gerekiyor. Grimiz tekrar geldi arkadaşlar. Biraz bana küstü ama daha iyi olacak. Tamam. Senin için, senin için. Tamam mı? Diğerlerine de muhtemelen nüfus edecek arkadaşlar. Bir sorun yoktu ama bunlara bulaşmış göz enfeksiyonu. Diğerlerine de nüfus ederse müdahale edeceğim. Bu tek seferlik olmuyor arkadaşlar. En azından düzenli 3-4 gün bunlara damla damlatılması gerekiyor. Bakın inek de orada. Benzemiyor mu arkadaşlar, bakın. Aynı ineklere benziyor. <laughs> Pis, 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 pis. Keyifleri yerinde. Tekir ileride kaldı ama bu kadar yeterli arkadaşlar. Burada bitiriyorum.